MANİSA'NIN TURGUTLU İLÇESİNE bağlı Yıldırım Mahallesi Gar Sokak üzerinde bulunan bir apartmandan gelen kötü kokudan şikayet eden komşuların ihbarıyla 43 yaşındaki Ali Gökçay'ın cansız bedenine ulaşıldı. Eşi şehir dışında olan ve bir süredir evinde tek başına ikamet eden Ali Gökçay, yaşadığı evde yerde hareketsiz halde bulundu. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede Gökçay'ın birkaç gün önce hayatını kaybettiğini belirledi. Gökçay'ın cenazesi ağır kilosu sebebiyle apartmanın merdivenlerinden indirilmeyince özel bir firmaya ait yük asansörü getirtildi. Gökçay'ın cansız bedeni balkona yanaştırılan yük asansörüyle taşınarak indirildi. Taşıma esnasında talihsiz adamın yakınları üzüntülü anlar yaşarken cenaze asansörün sonuna geldiğinde düşme tehlikesi de yaşadı. Gökçay'ın bir süredir çeşitli hastalıklardan dolayı tedavi gördüğü öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.